Gülevim YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Tarifim için karıştırma kabıma ılık olan 2 bardak sütü alıyorum. Yine ılık 1 su bardağı su ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. Bir paket maya ekliyorum. Ve 2 kaşık toz şeker ekliyorum. Dilerseniz toz maya yerine bir pakette yaş maya kullanabilirsiniz. Şimdi bu karışıma 2 kaşık da un ekliyorum. Şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Daha sonrasında streç filmle kapatıp 10 dakika dinlendireceğim. Mayanın aktifleşmesini sağlayacağım. Mayalı tariflerde bu şekilde öncesinde mayayı aktifleştirirseniz çok güzel sonuçlar alacaksınız. Ilık bir ortamda 10 dakika bekletelim. Maya aktif hale geldi. Yarım su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı ya da bitkisel yağ alternatif olarak tercih edebilirsiniz. Bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Çay bardağı ölçüm 100 mililitre. Bir tane yumurta ekliyorum. Bütün malzemelerimi karıştırma kabıma aldım. Güzelce karıştırıyorum. Malzeme listesini ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da faydalanabilirsiniz. Un eklemeye başlıyorum. İlk etapta 3 su bardağı kadar un ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu bu aşamada ekliyorum hamuruma. Hamuru önce tahta kaşıkla şöyle toparlayalım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar un eklemeye devam edelim. Hamuru 7,5 su bardağı unla güzelce yoğurdum. Güzel bir kıvam aldı. Şimdi masaya un serpiştirdim. Hamuru masaya alarak 3-4 dakika daha yoğurmaya devam edeceğim. Bu mayalı hamurlarda çok önemli bir püf noktasıdır.
Hamuru yoğurdukça hamurum özleşti. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi karıştırma kabına tekrar geri alıyorum. Streç filmle üzerine örtüyorum. Ilık bir ortamda hamur iki katına çıkana kadar, bu yaklaşık 30-35 dakika sürecek, mayalandıralım. 40 dakikanın sonunda hamurum iki katına çıkmış, çok güzel mayalandı. Havasını alalım. Masama biraz un serpiyorum ve hamurumu alıyorum. Öyle lezzetli, öyle güzel bir poğaça ki tadına baktırdığım herkes mutlaka tarifini ister. Sizlerin de mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Bütün hamurum bir beze halinde yavaş yavaş kenarlarından çekiştirerek fırın tepsisinin boyutuna gelene kadar açacağım. Çok kolay bir şekilde hamurumu açtım. İki parmak şeritler halinde hamurumu kesiyorum. Yağlı kağıt koydum fırın tepsisine. Bu şeritleri şöyle yavaş yavaş aktaralım. Bütün hamurlarımı tepsiye aldım. Yine hiç beklemeden 2 santim şeritler halinde hamurumu kesiyorum. Küçük küçük poğaçalar elde ediyorum.
Bütün hamurları kestikten sonra ılık bir ortamda 10-15 dakika tepsi mayası için dinlenmeye alalım. Bu arada ben de üzeri için sosunu hazırlayacağım. Uygun bir tavayı ocağıma aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağını ekledim. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağını alalım. Tereyağı eriyince 2 yemek kaşığı un ekleyelim. Un kokusu çıkana kadar unun pembeleşmesine izin vermeden kavuracağım. Daha sonrasında soğumaya alacağım. Son aşamada sos iyice soğudu. Tepsi mayası da gerçekleşmiş. Un dibine çöktüğü için sosu karıştıra karıştıra bolca poğaçalarımızın üzerine sürüyorum. Poğaçalarım hazır. Bu arada ben de fırını açmıştım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirelim. Ve poğaçam nefis görüntüsüyle, mis gibi kokusuyla görücüye çıkmaya hazır. Siz de tarifim hakkındaki yorumlarınızı yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Kahvaltılarınıza, beş çaylarınıza eşlik edebilecek çok lezzetli bir tarif. Pamuk gibi olmuş. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.